belli olsun. Bir de sizden özellikle istediğim şey şu. Telefonu dik tutmayın arkadaşlar. Sağ elinizle tutun, yan tutun telefonu, yan. Şöyle tutun telefonu, yani şöyle tutun telefonu. Böyle telefonu tutup çekmeyin. Şöyle çekin. Ki geniş açı olsun. Bir de çekerken elinizi sağa sola hızlı zırt pırt kaydırmayın böyle. Siz bakıyorsunuz oraya, görüyorsunuz diye insanların çek, insanlara attığınız video o şekilde çıkmayacak. Yani sonradan izlediğiniz zaman siz de bir şey anlamayacaksınız. Çünkü hareketleriniz çok hızlı. Çünkü aceleniz var. Anlatabiliyor muyum? O kadar sabır bile etmemişsiniz yavaş yavaş çekmeye. Hiçbir şey anlaşılmadıktan sonra arkadaşlar bir anlamı yok. Çünkü o video, gönderdiğiniz o videoyu insan izleyecek de kafasında bir şey oluşacak. Sen o videoyu yavaş yavaş çekip de ona sabır göstermezsen zaten senin bu işi ciddiye almadığın oradan belli yani. Onu demek istiyorum. Video çekerken bile bir emek vermen gerekiyor. Onu demek istiyorum. İstediğim gibi video, resim gönderin, bakayım. Ercan bir şey yazdın, sildin ama e, video var. Videoları gönderirsin. Telegram'dan istek attım Selim. Tamam, bakacağım Selim. Ben şu anda telefondan yayın yaptım.